Evet arkadaşlar. Bugün bir sözüm vardı. Bobby'yi dönüşecektim ve hatta Bobby'nin özel güçlerini yapacaktım. Yani özel güçlerini alacaktım. Bugün Bobby'nin özel güçlerini alacağız. Ve Bobby'ye dönüşeceğim. Ve hemen bu videoya attığım gibi oyuncak hikayesi videoları geliyor. Ve bu oyuncak hikayelerinde birazcık daha değişik olacak. Diğerlerinden böyle Sonic Shadow kapışmayacak. Birbirine tuzak muzak yapacaklar. Ben hatta gönderinden atarım birazcık kopyalar. Sonra da videoya atarım. Oradan teori yapabilirsiniz. Arkadaşlar benim bir sözüm vardı. Ben Bobby'ye dönüşecektim. Al size Bobby. Alın size Bobby. Şimşek çaktırmayı herkes biliyordur. Ama bilmeyenler için göstereceğim. Arkadaşlar biz bir tane dünyada yapmıştık. Onun videosunu atmayı unuttum. Şuydu galiba. Yok buydu. O videoyu atmayı unuttum. Zaten yapmama gerek yok. Ben yapmıştım ama video atamamıştım. O yüzden yapacak bir şey yok. Sabah kaçta atıyorum videoyu?
Anne kahve içmek ister misin? Kahve.
Arkadaşlar saat 2.30'da atıyorum.
Kahve
Bu videoyu değil.
Kahve.
Bu videoyu değil yani oyuncak hikayelerini. Yok kanka. Bu değildi arkadaşlar, yanlış tıklamışız. Hatırlıyorsanız bununla bir tane video çekmiştim galiba ya da çekmemiştim. Hatırlamıyorum. Denemiştik yine. Galiba. Lan. Herhalde buydu.
Bugün 4 tane edit çektim. Kardeşimi trolleyeceğim video atacaktım ama atamadım. O yüzden başka birisini trolleyeceğim. Bir tane arkadaşımı. Ya da Bobby gibi gizlice birisini survival'ına girip trolleyeceğim. Heh arkadaşlar bu. Arkadaşlar biz burada o kadar oynadık ki. Biz burayı bitirdik bitirdik. Arkadaşlar. Bakın. Dur çalışmıyor. Ha çalışıyor. Gördünüz mü? Şimşek çarptırıyor. Bu konuda herkes biliyordur ama göstereyim.
Ben de geldim. Merhaba.
Yenileyeceksiniz. Summon Link Bolt yazıyorsunuz. Bu da galiba bomba patlatmaydı değil mi? Ha evet. TNT patlatıyoruz. El hareketini yapmayı başka bir videoda göstereceğim. Ve gizlice birisini Bobby gibi survival'ını girip Bobby gibi yapacağım. Böyle odunlar modunlar kazacağım. Tabii o bana hasar vermeye çalışırken ben de ona hasar vereceğim. Ve trolleyeceğim onu. Sonra da kim olduğumu göstereceğim. İsmimi bile değiştireceğim. He doğru arkadaşlar. TNT'nin şeyini göstermeyi unuttum. Bu arkadaşlar.
Boya ben karnını buyuruyorum. Boya. Onu söylemek istedim.
Yine böyle yapıyorsunuz. Ve buraya şalterinizi koyuyorsunuz ve tam. Lan dur dur dur. Arkadaşlar biz böyle böyle yapa yapa yerleri patlattık. Hatta neden elimde bekçi çağırma yumurtası var yani vardın. Onu öldürmek için. Şimşekle onu öldürdüm ben. Buraya değişik sistemler yaptım.
Buraya değişik değişik şeyler yaptık. Vallahi. El hareketini yaptığımızda el hareketini yapmaya 5 like 5 abone istiyorum. Ama eğer birisinin serverına gizlice girip trollemek istiyorsanız 15 like 10 abone istiyorum. Eğer bunları hemen yaparsanız bunları yapacağım.
Uzak kapalı.
Hatta videolarını çekeceğim. Ve hepsinin içinden geçeceğim. Göstermek istediğim bu. Arkadaşlar bir tane video çekmiştik. Uras çok değişik bir şey yapmıştı hatırlıyorsunuz. Ben hemen ekranı koyayım onu. Niye arkama bak dedin? Bakayım. Oha, senin hala Bobby özelliklerin var mı lan? Nasıl yaptın bunu? Oha. Uras. Oğlum sen Bobby Alex karakteriydin. Bir anda buna dönüştün ve bu olsan bile yapabildin. Nasıl yaptın bunu? Konuşmuyor da. Oha. Yuh Uras yuh. Neyse ben hadi portala girip gidiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle yapmıştı ve eliyle bir anda oraya bir portal açmıştı hatırlıyorsanız. Çok değişikti. Ve ben bunu aynısını yapacağım. Hatta ben ne yapacağım biliyor musun? Ben hatta örsler düşüreceğim kafasına. Örsler mörsler onları da yapacağım. Ne sandınız beni be? Ben adamım. Pek güzel. Ne bekliyoruz? O zaman ben de el hareketini yapabilir miyim? Yapalım bakalım. Ama başka bir el hareketi. Uras'ın yaptı.
Bu bir el hareketini görmüştüm yukarıda. Ama ben yapmamıştım.
Arkadaşlar Bobby'nin el hareketini yapmayacağım. Uras'ın yaptığı el hareketini yapacağım. Ama 5 like ve 5 abone gelince gerçek kol kaldırma yapacağım. Öyleyse yapalım. Arkadaşlar ben yapmak istemedim.
Ya ben çünkü bunu saklayacağım. Bu özel komutu. Onun yerine Bobby'nin gerçek özel komutunu yapacağım. Ve orası direkt kill yapıp öldüreceğim. Ve bir sürü survival oynayan kişileri trolleyeceğim. Bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Burası yanıma gel.
Neredeyim? Ben buradayım. Ben nerede buradayım? Neredesin sen? Ben buradayım sen.
Bugün bayağı yani bayağı video çekmedim. Ben bayağı bugün edit çektim. İzleyin. Peş peşe videoları çekiyorum. Oyuncak hikayesini de az sonra çekerim. 2 saat sonra ya da 2 saatten az bir sürede. Yeni bölüm gelecek ve Skibidi Toilet izleme teorileri gelecek. Hatta Minecraft değişik videolarını izleyeceğiz. Bir sürü komutları izleyeceğiz. Hadi bye. Uras gel lan.
Ben buradayım tam. Bak.
Işınlayayım mı yanına?
Evet, ben de buradayım bak. Çok yakındayım. Tam buradayım.
Geliyorum. Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, ya kadın haberin olsun.
Bildirimleri de açın.
Bizim baba.
Ve bye bye.